M920 26 ülke karışık para sayma makinesi dijital tuş takımı aynı zamanda dokunmatik ekrana sahiptir. Ülke seçeneğinden otomatiği seçersek hangi para birimini koyarsak makinemiz tanıyacaktır. Bir adet sahte paramızı ayırdık. Paralarımızı saydık. Bu sefer dolar koyuyoruz. Otomatikte olduğu için doları da tanıyacak. Evet, toplam 49 dolar kenara koyduk. Şimdi euroyu koyuyorum. Pardon, şu TL'leri çıkaralım. Sadece euro sayalım biz. Devam. Euro'muzu saydık. Şu anda makinamızda multi özelliğini açacağım. Hem dolar, hem euro, hem de TL'yi sayacağım. Dijital tuş takımından dokunmatik ekranda multi seçeneğini ayarladık. Buraya 3 tane para birimi birden koyuyorum. Toplam 82 adet para. 11.400 TL Türk Lirası, 27 dolar ve 80 euro olduğunda ekranımızdan görebiliyoruz.